Merhaba arkadaşlar. Eğer gökyüzünüz aniden bembeyaz olursa, İrlanda'dasınız demektir ve tarihe tanıklık etmek üzeresiniz. Merak ettiniz mi? İzlemeye devam edin. Sisli vadileri ve efsanevi hikayeleriyle ünlü İrlanda, önemli anlardan önce gökyüzünün beyazladığını daha önce de gördü. bin sekiz yüz kırk beşte, büyük kıtlık başlamadan önce, çiftçiler alışılmadık beyaz bir gökyüzü bildirdiler. Bunu ilahi bir uyarı olarak gördüler ve kısa süre sonra patates mahsulleri başarısız oldu. Milyonlarca insanın hayatını değiştirdi. Şimdi bin dokuz yüz on altıya hızlıca gidelim. Paskalya ayaklanmasından hemen önce, görgü tanıkları Dublin üzerinde ürkütücü, sessiz, beyaz bir gökyüzü anlattılar. Günler sonra şehir bağımsızlık için kanlı bir savaşa sahne oldu. otuz dokuz yazında, İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen önce, gök gökyüzü tekrar beyazladı. Bilimsel açıklamalara rağmen insanlar bunu savaşın habercisi olarak gördüler. bin dokuz yüz ellilerdeki Soğuk Savaş sırasında, Batı kıyısı bir beyaz gökyüzü anomalisine tanık oldu. Süper güçler arasındaki gerilimler arttıkça, nükleer çatışma korkusu da arttı. Ve seksenlerin sonunda, artan çevresel endişelerle birlikte, beyaz gökyüzü, kirlilik ve ozon tabakası sorunlarıyla ilişkilendirildi. İrlanda'nın beyaz gökyüzü, sadece hava durumu olayından daha fazlası, tarihin en dramatik olaylarının sessiz tanıkları. Meraklı kalın ve keşfetmeye devam edin.